Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber internet kafeye, simülatöre gelen yenilikleri göstereceğim. Oyunu sonlandırmıştık en son bölümümde. Çünkü yani dilencide görev kalmamıştı daha. Fazla bir ilerleme yoktu oyunda. Yapabileceğimiz şeyler sınırlıydı. Yani internet kafeni düzeltirdin falan filan. Düzelttik de zaten. Yani ta ki şu yeni gelen yenilemede bayağı bir ama yani gelmesi gereken bir yenilikti bunlar. Yani çok yani ihtiyaç duyduğumuz bir yeniliklerdi. Gelen yenilikleri size bugün göstereceğim İnternet Kafe Simülatör'de. Öncelikle ilk olarak evimizden başlıyorum. Evimizin şekli şu şekilde. Ee, çocuğu unutun. Çocuk burada yok. Şu çocuğu hiç, yani çocuğu ben sonra yaptım, anlatacağım. Şimdi oyun yeni yenilikte size bir tane eş getirmiş. Bu eşinizin morali ilk başta yüzde sıfır oluyor. Burada mobilya yükseltmede bunu bin liraya alıyorsun. Şu şekilde şöyle evini yeniliyorsun. Burada çocuk yap diyor, daha fazla çocuğumuz olamaz diyor. Ben yaptım çünkü bebek. Hatta bebek büyüme aşamasındaydı. Küçük bebekti. iki üç gün sonra büyüdü, çocuk oldu. İşe gönder dediğin zaman şu toplam parayı işten kazandığı para. Ne işe gidiyor bilmiyorum. Bir işe gidiyor ama işe gönder diyorsun, gidiyor. Ondan sonra bir tane çocuğum var. Çocuk da büyüdü. Bebekken hiçbir şey yapamıyordu. Sen job diyorsun. Bunu da gönderiyorsun işe. Bu da işe gidiyor. Birazdan ne işe gideceğini de göstereceğim size. Burada buzdolabı var. Buzdolabını dolduruyorsun. Zaten bunların e, eşinle çocuğunun morali buzdolabından herhalde yükseliyor yemek yediği için. Buralarda pek bir değişiklik yok. Bu arada bilmiyorum, e, diğer bu oyunu oynayan arkadaşlarda ya da sizde de oldu mu aynısı? Yorumda bana bunu belirtin. Benim ilerlemem kaybolmuştu bu oyunda. Yani bir sekiz dokuz saat gece ben bu oyunu oynadım. Tekrardan aynı konuma getirmek için. Yani bütün ilerlemem gitmişti. Yeni gelen yenilikle beraber. Yani hiç ilerlemem sıfırlanmış. Silinmişti yani kaydım. Yeniden başladım oyuna sıfırdan. Herhalde getirdikleri güncellemeden dolayı da. Şu şekilde çocuğumuz dileniyor. bir milyon param var. Çocuğum dilenci. Post cihazı da var bu arada. Hani nakit olmayana kartla çekeriz diyor. Yavrum babasına çekmiş. Zeki gene. Ee, yeni karakterler geldi oyuna. Ee, şöyle göstereyim size. Burada şimdi bak. Sol üstte enerjiniz var. Karnımız aç mesela şu anda bak. Burası yiyeceği buradan yiyoruz. Şu anda orası doldu. Uyku mu, uyku şeyimiz var. Düştüğü zaman küt bayılıyoruz. Yani oyun artık bir hatırlarsınız sürekli internet kafedeydik. Uyumana gerek yoktu. Ama artık öyle değil. Bayılıyorsun, düşüyorsun. Evinde tekrardan oyuna devam ediyorsun. Ya oraya da bir güzellik getirmişler. Çünkü oyunda sürekli öyle hiç uyumadan bir tad alamıyorsun yani oyunda. O güzel olmuş. Enerjim var sol üstte. Şu şekilde bir de Burada gelen bir değişiklik yok ama şurada yeni değişikliğimiz var. Hız mesela, uykusuz, yani dayan-, dayanıklılığını arttırıyorsun bunları. Açlık, kuvvet, enerji. Mesela şu an gördüğünüz gibi bayağı hızlıyım. Önceden böyle hızlı koşulmuyordu oyunda. Burada ikinci elcimiz var. İkinci elcimizde ben bir değişiklik göremedim pek. Orada bir değişiklik yok. Oyuna gelen bir aktivite de şu at yarışı. Aslında zevkli bayağı bir. Şuradan herhangi bir at seçiyorsun, bahis yapıyorsun. Ben hatta hepsini yapayım. Para var nasıl olsa. Buradan bahis dört dakika sonra başlayacak diyor. Normal zaman, gerçek hayattaki zamanla işliyor buradaki zamanda. Dakika. Yani dört dakika sonra yarış başlayacak diyor. Buradan izliyorsun işte, bahis yaptın. At geliyor mu gelmiyor mu bakıyorsun orada. Bu Trump'ımız bu vardı zaten. Şu hırsıza bir yumruk atalım. Arkadaşlar bura benim mekan. Yalak kafayı yeniden kurdum. Bu bak polis geldi. Bak çalışan bir madenci sistemine sahip olduğunuz için para cezasına çarptırıldınız. Tamam, önemli değil, gidebilirsin. Paran tamam. Tamam kardeşim. Aa, hadi çık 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 hadi bakayım. Tamam, paraya çarptırdım bizi. Bahşiş kutusunda üç yüz dolarımız var. Şu sosisliden paramız var mı? Lan bu da yatıyor. İyi, iyi, iyi para kazanmış ha. Arkadaşlar bir de önceden ben oyunda çok kumar oynuyordum bak. Mesela tek yenilik getirdikleri yenilik şey değil mesela. Burada da şimdi burada hep sıfırdan göstereceğim size. Burada fatura kısımlarımız var. Buradan artık şeyleri de ödeyebiliyorsunuz. İşte bu yoktu. Şimdi buradan hani bak mesela polisten beş yüz lira ceza yemişiz. Yerleri temizleyen robotun altı yüz lira kirasını buradan ödedik. Arkadaşlar önceden ben bilirsiniz bunu çok oynardım. Mesela üç şeker patladığı zaman dönüşümde yedi tane hak veriyordu. beş tane hak veriyor ve şans olasılığını çok düşürmüşler. Yani artık buradan para kazanamıyorsun. Ben mesela artık kumardan hiç kazanmadım parayı. Sürekli gelen müşterilerle ilgilenerek kazandım parayı. Ya bu tek etkisi yok yani. Burada gelen yeniliklerden de mesela bak. Ghost gelmiş. Burada otomatik onay. Bu gelmesi gereken bir yenilikti. Neden gelmesi gereken bir yenilikti? Çünkü ya yukarıda benim on dokuz tane bilgisayar var. Aşağıda bak beş tane beş tane PlayStation var, Xbox var. Burada da şeylerim var. Yani otuz tane masam var ve ben bunlara onay vermem de yetişemiyordum. Bu ne olmuş? Otomatik onay olmuş. Kendisi gelen bütün hepsini otomatik onaylıyor. Burada da işletmene kendin işletmeni hani üst, yıldız puanı da yüksek gösteriyorsun. En fazla üç tane satın alabiliyorsun. Normal polis teftiş diyor, saatleri ne zaman yapılacağını öğrenin diyor. Yani bugün var mı diyor. Ona göre hani crack mrack C D taşıyorsunuz ya üstünüzden diyor hani aşağı diyor şey yap diyor, yani bırak diyor C D'mi diyor. Dikkatli ol. Oradan bak ben mesela bir polise mail gönderdim. Kayıtları, kayıtlarımızı incelediğimizde bugün için rutin kontrol yapılmayacak diyor. Mail olarak gönderiyorlar bunu.
Bayağı bir yenilik var oyunda. Çok güzel yenilikler ve hani cidden ihtiyaç duyulan bir yenilikti ve buraya da web getirmişler. Şöyle hani diyor ki adam şimdi oyun oynuyorsun. Kardeşim diyor Google'dan bir şey mi bakacaksın diyor. Çıkma oyundan diyor ya. Gir buraya diyor. Herhangi yani fark etmiyor. Mesela bak Acun Ilıcalı. Aklıma nereden geldi bilmiyorum ama bak. Mesela buradan görüyorum. Mesela bak şu, şu bile var yani bak. Bak mesela şuradan T R T Haber. Bildiğiniz Google ya. Adam bildiğin yani Google'ı buraya getirmiş. Bak canlı yayın. Bunu izleyemiyoruz burada. Neden? Çerezler politikasını kontrol et. Herhalde bu o kadar da, o kadar da değil. Ama bütün her şeye bakabiliyorsun burada. YouTube'a girebiliyorsun. Şu şekilde. YouTube'a giriyorsun. Herhangi bir video video oynatabiliyorsun. Aynen normal YouTube.
Zaman çok değerli, bir güne neler sığıyor.
Gördüğünüz gibi.
Bir an bile durmuyor. Her
Bu çok iyi olmuş. En beğendiğim de zaten şu olay. Arkadaşlar bu oyunun bir de oyunda şey getir bak. E, Apps mesela burada bunları bilirdiniz. Yeni gelen bu oyunun hackini yani hilesini getirmişler. Hile programını getirmişler bu oyuna. Ee, Zamazor'da bir yeniliklerimiz var mı? Yok orada bir yeniliğimiz pek. Şu şekilde arkadaşlar. Otomatik iksir basıyor. Otomatik saldır, otomatik toplama. Hangi canavara saldıracağını gösteriyor. Bilir. Metin iki oynayanlar bilir. Çarı bota bırakanlar falan. Zamanında çok bırakıyorduk. Şöyle göstereyim. Burada bunu açtın. Hack aç diyorsun. Gidiyor kendisi. Şu an gidiyor kendisi saldırıyor. Böyle kasıyor. Burada da pek yani bu yüz coin'i on dolara da şey yapıyorsun ama değil ya. Bu bir zevkine yani. Orada item item giyiyoruz. Tek atmak falan. Benim mesela hoşuma gidiyor şunu, şunu şu an bu karakterin buna saldırması yani. Gelen yenilik bu. Ondan sonra çalışanlarda bir yeniliğimiz yok. Arkadaşlar gelen yeniliklerde bir de çok güzel bakın. Mesela bak L E D geldi. Şu L E D'i göstereyim. L E D'i şöyle göstereyim size. Renk değişikliği yapabiliyorsunuz. Buralarda aşağılara gelen kısımlar. Ben şu an ışıkları açmadım. L E D'i iyi görün diye. Şu şekilde. Işığı da açarsak zaten her yere ışık döşedim ben. Şu şekilde oluyor. Ama ışıksız daha bir ambiyans, daha güzel. Oyun bayağı bir yenilik getirmişler ve çok güzel yenilikler. İhtiyacımız olan yenilikler. Bilgisayar kasası falan bunları ben aldım. Klavye değiştiriyorsun. Ama yine de arkadaşlar şunu yine yapmaları lazımdı. Bunu niye yapamıyorlar bilmiyorum ama şu bilgisayar masasını yine hareket ettiremiyorsun. Ama en azından sandalyeyi, kasayı, masayı değiştirmen yine bir görüntü bakımından çok güzel olmuş. Yani görüntü kirliliğiydi. Cidden bu çok güzel olmuş. Ya bana göre yerinden oynamasa da olur yani. Görüntü kirliliği yok sonuç olarak. Buraya bilirsin zaten. Arkadaşlar öğelerde yeni gelenleri size göstereyim. Ee, şu var mikrodalga dost post şöyle.
Otomat hırsız alarmı. Yangın dedektörü geldi. Bu arada yeni bilgisayarlar da yanıyor. Ben bunu fark ettim. Hani dedim yeni bilgisayarlar yanmıyordur. En iyisini aldım hatta gittim. O da yanıyor. Virüsten dolayı yanıyor. Yani virüs giriyor bilgisayarlar, o yüzden yanıyor. Şu hatta kafemizde açalım da işlesin. Bu yangın dedektörü şurada gördüğünüz gibi yani yukarıda zaten tavanda yangın çıktığı zaman işte şey yapıyor. Şu oda spreyi arkadaşlar. Burada zaten göstereceğim bir de bir de oda spreyi var. Şu oda spreyi çok güzel olay. Çünkü biliyordunuz elin bir fıs, yani fıs fısla elinizde gezmek zorunda kalıyordunuz. Çünkü çok çabuk kokuyor, çok kötü kokuyordu içerisi. Şu fıs fıs çok iyi olmuş yani. Ya zaten bunun da farkındaydı herhalde. Oyunu Cheesecake yaparken. Bu yenilikler çok güzel oldu. Yükseltte neyimiz var? Yükseltte başka bir şeyimiz öyle. Gelen yenilikler bu şekilde. Bir de oyunda şöyle diyeyim size. Şu silahı siz de alırsınız zaten yakında. Şöyle mikrodalga bir silah. Evsiz bir adam var. Dilenciden sonra gelen bu. Bundan görev alıyorsun. Oyuna gelen karakter Elon Musk mıdır? Musk mıdır? Tam İngilizceyle aram yok. Şey var ya, Elon Musk. Siz, siz anladınız. O adam o karakteri getirdiler oyuna işte. Bundan diyor, benden diyor, bende diyor flash bellek var diyor. Adama teslim eder misin diyor. O ona teslim ediyor işte falan, bu silahı kuruyorlar. Bu silahı da sana veriyor. yirmi beş bin dolar karşılığında. Ha. Bu da zaten zaten müezzin tipi var ama. Ha, bir de bu. Gelen. Bayılttım. Bu silah çok iyi ya. Bunu keşke oyunun başına verseymiş ya. Ama işte oyun ilerledikten sonra bir anlamı kalmıyor. Üf, üç kişi birden bayıldı. Kafaya yumruğu. Dınk. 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 Lan önüme gel. Uf. Abi çok zevkli ya. Uf, üç kişi. Aa, bizim adamı da öldürmeye çalışıyorlar acaba. Bu arada internet kafem nasıl? İnternet kafeyi çok güzel yaptım ya. Yani şu bir de ben de bütün fiyatları en uyguna çektim. Gelen ya paraya ihtiyacım yok çünkü benim. Her şeyi kurdum yani. Şurada ekran kartlarımız, Bitcoin madenimiz kazıyor. Şu şekilde sen çık bakalım. Şu şekilde bir ambiyans. Çok güzel olmuş ama ya. Şu L E D med olayı var ya. Çok iyi ya. Hani gösterdiğim gibi yenilikler bunlar. Ve gelmesi gereken yeniliklerdi. Ya eksik var mı oyunda? Belki büyütebilirsiniz oyun şeyi gene, hani büyütebilirler. Gene ek oda moda da daha gelecek bir yenilik yok yani. Zaten harita küçük. Daha ne yapabilirsin ki? Ya bence daha gel gelmesi gereken bir yenilik yok. Gelirse de zaten bir şu bilgisayarın yerini değiştirsin. Gelirse yine farklı bir adam gelir. Görev alırsın bir şeyler. Onun haricinde daha yenilik geleceğini zannetmiyorum.
Ve oyunda şunu söyleyeyim size. Para kazanmak istiyorsanız ilk başta yapacağınız şeyi söyleyeyim size. Gidin en kötülerinden bilgisayar toplayın. üç dört tane bilgisayar toplayın. Masa, masa falan alın sandalyenizi. En kötüsünden alın. Bilgisayar kurdukça şu puanı yükseliyor ve buradan kafeni geliştiriyorsun arkadaşlar. Şu hani kafenize daha fazla müşteri geliyor. Ondan sonra Bitcoin maden alıyorsun. Şu bak maden çok önemli. İlk başta parayı bundan kazanıyorsun ya. Çünkü bu bayağı bir para kazandırıyor sana. Bak ben de mesela göstereyim size. Şurada bakın. Ben bir de şu coin'den aldım. Buna bir yatırım yaptım. Herhalde batmışız bunda var ya. Oo. Aynen bunda batmışız. Bir kuruş aşağıya düşmüş. Bir sent. Yok. Aynen. Bak bunda mesela elli bin liraya aldıydım. kırk bir bine düşmüş. elli bir bine aldım. on bin lira zararım var. on bin dolar zararım var bundan benim şu an. Hatta ne on bin doları? yirmi bin dolar zararım var. Bunun zararı bu. Ama olsun, önemli değil. Şu kazınan madenler şu asıl. Bitcoin kazıyor. Bitcoin'de şu an seksen sekiz bin dolar Bitcoin'im var. Parayı bu şekilde. Zaten yüz otuz bin param var. Bu şekilde parayı, daha para sıkıntısı olmuyor ileride. Ama yani gelen yenilikler çok güzel yenilikler. Çok iyi olmuş oyunda. Gördüğünüz gibi. Yani olması gereken yeniliklerdi. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi şu sizin de ilerlemeniz silindi mi şu oyunda? Yani yorumda belirtirseniz sevinirim. Çünkü benim silinmişti ilerlemem. Yani bayağı bir ilerlemem silinmişti çünkü. Onu da belirtirseniz çok sevinirim. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.